Ya. Oh.
Lan seni baga soktum ben.
Alan verecek şu an.
Olaya bakar mısın? Seni baga soktum yanlışlıkla.
Öldün mü?
Yo.
Hayır. Alandayız 8 metre.
Şu an iyisin.
Şehre bir geçtiler. 4 alandır falan oradalar galiba.
Hı. Ya sol taraflarını temizlemesi gerekiyor bu noktada Kerim, Maraz ve Apollo üçlüsünün. Sol taraflarını temizledikleri takdirde ve bir sonraki alanda o evden çıkmak zorunda kalırsa Blue Trapper, Mezarcı ve Break üçlüsü, yani oyunu kazanmaya daha yakın tarafın kesinlikle mavi takım Maraz, Apollo ve Kerim Yaman olduğunu söyleyebiliriz aslında.
Tamam, fena değil. Sol taraf oynayacak abi şu an.
Bak bir şey diyeyim. Şu sağ tepeden alırsak güzel oynarız ya. Kill de çekeriz.
Denerim şu an. Ama Blood'ı bekliyorum.
Oyna oyna.
Şaka gibi ya.
Abi bir dakika var. Blood'ı bence bir dakika daha bekleyelim.
Giriyor abi, giriyor.
Blood'u ben baga soktum ya. Bagdan çıkarayım dur.
Dur dur, girince çıkar bari de ölürüm falan şimdi.
Lan ölmezsin. Gel bunu baga kanka gel gel çıkaramayacağız.
<laughs>
Oğlum buz kırılmıyor anasını satayım.
Abi niye biliyor musun?
Ha.
Şu an şeyden yiyor. Ona vuruyorsun. Eğilerek dene veya zıplayarak dene istiyorsan. O da geldiğinde tavalar abi. O geldiğinde de tavalar.
Tamam indirdik.
Burada sistem yolu yapmış abi diğerleri.
Tamam sen aç orayı abicim.
34 saniye var. Tamam, ben giriyorum oradan.
Giriyor.
Tamam ben sağdan indim alandayım bu arada.
Okey.
Gel.
Geldim.
Ben de alandayım. Blood 15 saniye var.
Kanka bakıyorum. Bomba attı size.
Yemeyiz şu an o bombaları ya. Cihan abi. Abi bütün bombalarımı sana versem.
Efendim. Yok gerek yok gerek oynarsın. Onlar arkalanacak bu arada. Full sağdan geliyor bana. Bir tane vurdum ben.
Tamam.
Oyun alanı öldü. Gazi'ydi o. Önümüz kaldı sadece.
Şuraya bir tane bomba sallayacağım ben.
Blood'u görmeye çalışıyor şu anda Maraz. Sağ taraftan iki mermi göndermişti. Mezarcı için zaten burada yine iyi bir isim demiştik günün başında tahminleri de yaparken. Onlar ilk oyunda galibiyete gitmek istiyorlar. Bombayla beraber Maraz'dan belli bir miktar hasar çıktı. Hemen bir karşılık gelecek.
Blood. Cihan abi.
Yakaladın onu. Bomba geldi bize.
Bomba deniyor da. Yedim.
Kanka sağ alttan oynar mıyız? Yok iyi yerimize. Sağ alt geldi, sağ alt geldi, sağ alt geldi.
Şu an safe bizde. Tamam. O ne lan?
Sağ mı var Can?
Sağ alt. Sağ altım. Sağ altım yakın.
Maraz iyi sızdı. Güzel zamanlar ki.
Evet ama haberi var, haberi var. Mezarcı Yaman bu tarafa doğru bir gönderdi.
Evet.
Buraya doğru atışlarını gönderiyor ama ya.
MK sprey mi o? Maraz! Blood'u alıyor. Mezarcıdan da bir MK spreyi var demiştik. Maraz'ı görmesi lazım.
Çok iyi.
Oo, bombayla aldı beni. Utku'yu alabiliyor musun? Hemen arkandayım.
Oynuyorlar, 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 oynuyorlar şu an. Ulan attım da var ya, Runa attım gitmedi. Buradan abi.
Çok kolay indirdi. İki skor geliyor şu anda. Tek başına kaldı artık bu noktada. Kerim ve Apollo yan tarafta daha iyi iş yapmışlardı.
Çok iyisin. Diğeri de oynadı.
Hadi bakayım.
Birebir oynaması gerekiyor bu noktada. Rakiplerini çıkartmaya çalışacak. MK'ya göstermek istemezsiniz. Apollo çok riskli bir bölgede Runik gücünü kullanıyor. Üzerine doğru. Allah'ım nasıl hareketler bunlar.
Helal.
Helal helal helal.
Vallahi iyi aldın ha.
Helal abi.
Dakika bir ya, ne gerek var? İlk oyundayız. Neden bu kadar ortamı? Bak, elim ayağım birbirine.
<laughs> O kadar heyecanlandı ki Anıl bir anda.
<laughs> Ama çok güzel hareketti. Hiç
Çok güzeldi
Evet.
beklemiyordum ya.
gerçekten.
Ya ne zaman adapte oldun? Kaç kere oynadın? Nerede pratiğini yaptın? Nasıl bir özgüven o ya?
Ama mezarcıdan bahsediyoruz.
Evet.
Ya tamam da ya. <laughs>
Gerçekten ya.
Helal helal.
Mükemmeldi.
Ulan var ya önümde yaşandı bütün olay ha.
Abi böyle bir şey yok. Abi çok...
Şey uçuyor oradan da.
Evet.
Uçarak mı sen görmedin mi Bulat?
Bak.
Gördüm gördüm.
Bak bir şey söyleyeyim mi sana? Bak net söylüyorum, tamam mı? Lan dedim 1 ve 3'lük oyun dedim, tamam mı? Atarsan dedim 1 ve 2 3. dedim bunu yap dedim içimden. Yaptım oldu anasını satayım ya.
Ya hayır, ikinciyi vurduktan sonra bir de hani lan iki tane vurmuşum o üçüncüyü kaçırmayayım dersin ama o buzun üzerine falan çıkıyor böyle. İnanılmaz. İnanılmaz.
Ayağın kayar ya.
<laughs> İnanılmaz.
Elinize sağlık gençler, çok iyi oynadınız bu arada.
Çok iyiydi bu arada.
Vallahi ben son dakika bir cici oldum ama.
Evet. Hiç problem yok, hiç problem yok kanka.
Allah ki.
Büyük ihtimalle bu olay bayağı konuşulur kanka.
Çok iyidir abi ya.
Oğlum yani
<laughs>
Eline sağlık gülüm.
Eyvallah Tugay'cım, senin de eline sağlık kankam.
oğlum yayında öyle demiyordun ama hileyle zıpladı falan diyordun. Şimdi buraya mı eline sağlık? <laughs>
Elinize kolunuza sağlık.
Ay, sizin